Merhaba Roman Haber Ajansı takipçileri. Ee, bugün Ege Mahallesi'ndeyiz. Ee, Sayın Özer Kaleli'nin önderliğinde İzegerom Derneğimizin de katkılarıyla e, çok güzel bir e, sahur programına davet edildik. Özer abi hayırlı uğurlu olsun abi öncelikle. Çok güzel bir sahur akşamında beraberiz. Evet. Duygu ve düşünceleri öğrenebilir miyiz?
İlk başta Romanlar Günü kutlu ve mutlu olsun bütün romanlara. Biz bunu her hafta geleneksel hale getirdik her sene. İftar sahuru veriyoruz. Ve bir gün sonrasında iftar yemeği veriyoruz. E, mahalle halkıma ve dışarıdan gelen bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum.
Ömrüm bitirmiş viranemiye.
Evet, kolay gelsin herkese.
Güzel bir organizasyon oluyor bu gecede. Gördüğünüz gibi halkımız burada. Kendi derneğimiz adına, İzegom adına burada yardımlarda bulunuyoruz. Halkımız çıksın çıksın gelsin, her şeyimiz bol. Allah razı olsun.
Allah Özer Kaleli'ye çok teşekkür ederiz. Her zaman sübür olduğu zaman hayırları boldurdu. Allah razı olsun. Bütün mahalleye de teşekkür ederim.
Biz burada hizmet için varız. Sahur içinde en güzel olanlar, en iştahlı olanlar buraya buyursun gelsin.
Ertan Bey yanımızda. Ertan abi öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, çok güzel bir sahur programını bizi bekliyor. Ee, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz abi?
Ee, artık Ege Mahallesi'nde sahur programı geleneksel e, hale gelen e, bir hal aldı. E, bunu bize yaşatan Özer Kaleli'ye teşekkür ediyoruz. E, bu yıl üçüncü yılımız. E, Ramazan e, birlik, beraberlik, dayanışmadır. E, Ramazan'ın dışı da böyledir. E, bu atmosferi, bu maneviyatı bize yaşatan Özer Bey'e teşekkür ediyoruz. E, güzel bir hazırlık yaptık. E, konuklarımız var, birbirinden değerli e, muhtarlarımız var, milletvekili adaylarımız var, S T K temsilci ve başkanlarımız var. Hep birlikte güzel bir sahur programı da inşallah bu akşam yapacağız.
Valla e, çok kritik bir süreçteyiz Haktan. Biliyorsun ciddi roman vekillerimizin aday adaylığı söz konusu. Hem sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü olması münasebetiyle hem de e, kanaat önderlerimizin, tüm gönül dostlarımızın burada olması etkinliği, yani münasebetiyle heyecanlıyız.
Ee, yarın çıkacak listeleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Çünkü sekiz buçuk milyon, on milyona yakın Roman yurttaşımızın temsiliyet konusunda birden fazla vekil olması gerektiğini bu zamana kadar hep savundum. Savunmaya da devam edeceğim. Heyecanlıyız işin açıkçası. Onlar bizim içimizden bir e, vekil aday adayı. Gönül ister fazlaca çıksınlar, sayıları fazlaca olsun. Hatta grubumuz olsun Haktanım. Yani meclise girdiğimizde yirmi vekille girelim. Bu bizim en doğal hakkımız. Ee, inanıyorum bu dönem vekil adaylarımız gerekli çalışmayı yapacaklardır. Bugün inşallah burada Büyükşehir Belediye Başkanımızın eşi Neptün Soyer de olacak. Ee, güzel bir etkinlik, manevi duygularımız has safhada. İftar programını Emir Sultan'da yaptık. Sahur Ege Mahallesi'ndeyiz. Birlikte, hep birlikte kenetlenerek dağ gibi büyüyoruz. Biz varız.
Evet, e, şu anda e, Ege Mahallesi'ndeyiz. Biz de e, Sayın Ertan Işıkadalı, İzgerom e, Derneği yöneticilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. E, Ege Mahallesi'nde Roman vatandaşlarımız özellikle e, Ramazan boyunca bunu gelenek haline getirdi. Ve dışarıdan Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla dışarıda herkesi misare, e, misafir ediyorlar e, Roman vatandaşlarımız. Çok büyük bir dayanışma örneği gösteriyorlar. Ve e, görünürlüğünü de siz e, Roman Haber olarak sizlere de teşekkür ediyoruz.
Biz de üçüncü yaşımızı kutluyoruz.
Evet, e, bugün sosyal medyanızdan da kutladım. E, tekrardan yeniden Roman Medya Haber Ajansı'nın üçüncü e, yaşını kutluyorum. İnşallah yüz üç yıllara diyorum.
Bugün ayrıca önemli bir gün, Dünya Romanlar Günü. Bugün içinde bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, e, maalesef e, bugün İzmir'de pek e, istediğimiz gibi geçmedi sekiz Nisan e, Dünya Romanlar Günü. E, ancak olsun, e, Roman vatandaşlarımızla e, mahallelere girdiğimizde, görüştüğümüzde e, Türkiye'nin şu anda içinde bulunmuş olduğu yas nedeniyle bugün alanlara inmediğini e, duymamızdan dolayı biz de e, aslında onların ne kadar duyarlı olduğunu memleket meselelerine bir kez daha anladık. Kendilerine buradan sizlerin aracılığıyla çok çok teşekkür ediyor, ediyorum. İyi ki var.
Valla önce e, herkesi tekrar Ramazan'ını kutluyoruz. Sahurunu da bereketli olsun diyorum. E, Özer Bey, e, mahallemizin kanaat önderi, büyüğü, bunu her e, zaman yapıyor. Her sene yapıyor. Geçen hafta da yine buradaydık. E, hem birlik beraberliği ifade eden e, kutsal e, Ramazan ayımız hakikaten burada rücu buluyor. Kadınıyla, erkeğiyle, çocukluğuyla bütün mahalleli ayakta ve bir disiplin içerisinde. E, gördüğünüz üzere de bir e, şeyde herkes de gönüllülük çerçevesinde bir paylaşım, Ramazan paylaşım ayıdır. Bu paylaşımı hakikaten e, rücu buluyor ve vaka e, yerini buluyor.
Evet Samet, e, seni burada görmek çok güzel. E, sesinle, yüreğinle iyi ki buradasın. E, bugün de çok güzel bir sahur programındayız. Neler söylemek istersin?
Biz de burada olmaktan çok keyifliyiz. Biz de burada olmaktan çok e, bir nevi gururluyuz. Böyle bir projede bulunmak, böyle bir güzel Ramazan sabahında, seherinde, sahurunda bulunmak hem sazende arkadaşlarım için hem de bendeniz için gerçekten çok keyif verici. Umarım ki bu birliğimiz, umarım ki bu tevhidimiz sadece Ramazan'da değil, Ramazan'ı e, bir ganimet bilerek bütün ömrümüze sirayet ettirebilmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ben Deniz
Neptün Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Ege Mahallesi'nde, Murtake'de sizi görmek çok güzel.
Hoş gördüm sizden de.
Ee, bugün çok güzel bir sahur akşamı, sahur gecesi yaşıyoruz. Aynı zamanda bugün Dünya Romanlar Günü. Duygu ve düşüncelerinizi öğrene- öğrenebilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Muhtarlarım davet ettiğinde biz e, iftarda Emir Sultan Mahallesi'ndeydik. Gündüz e, zaten İzmir'de hissediyorsunuz o roman şehri olmanın e, güzelliğini görüyorsunuz. Ben sabah boyu İzmir'de gezdiğimde hep karşılaştık onlarla. Onlar da o güne e, özel giyinmişler, anlamını yerine getirmişlerdi. Onlar da heyecanlıydı. Sahura da muhtarımız davet ettiği için kalktık geldik. Çok teşekkür ediyorum. Bir arada olmanın bir sebebi olması, birbirimizi hatırlamamız, bilmemiz, yeni insanlarla tanışmamız, pişinizi yememiz çok mutlu. Şimdi daha huzurlu yiyeceğim ben.
Kapına geldim sultanım Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun gözlerim bir çaremiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun gözlerim bir çaremiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim.
Adnan abi hoş geldin. Çok güzel bir sahur programındayız.
Hoş bulduk canım, iyiyim.
Ee, ayrıca bugün Dünya Romanlar Günü.
Ee,
Neler söylemek istersin?
Valla ben şu an çok mutluyum. Hem Dünya Romanlar Günü kutluyoruz. Hem de güzel bir sahur programındayız. Yani bu geceyi bize e, burada buluşturan Özer kardeşime çok teşekkür ediyorum. Herkese afiyetler olsun. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler abi. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Yönetim Kurulu üyesi Esat Kaleli de burada.
Öncelikle Romanlar Günü'nü kutluyorum. Bize bu imkanları sunan muhtarımız Özer Kaleli'ye de çok teşekkür ediyorum.
Gördüğünüz manzarayı yani bilmiyorum başka bir yerde yakalayabilir misiniz ama burada öyle bir sıcaklık var ki Sayın Özer Kaleli'nin bu verdiği iftar programına çok teşekkür ediyoruz. Herkesi kaynaştırdı iç içe. Gördüğünüz gibi ilahilerimiz, sunumlarımız. Özer Kaleli'ye buradan teşekkür ediyoruz.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah.